Merhaba arkadaşlar. Sınıfta kalma var mı diye sormuştunuz. Ben de bazı haber sitelerinden okuduğum kadarıyla sınıfta kalmanın olacağını söylemiştim. Ancak birkaç tane öğrenci, e, beni bu konuda bilgilendirdi. Ben de baktım ve, e, bu ayın on sekizinde çıkmış resmi bir yazıda, e, sınıfta kalmanın, e, olup olmayacağı ile ilgili bir bilgi buldum. Şimdi onu sizinle paylaşacağım. on sekiz sıfır beş iki bin yirmi bir tarihli uzaktan ve yüz yüze eğitim ile ikinci dönem sınav uygulamaları konulu resmi yazıda yapılmış açıklamalar doğrultusunda sınavlara girmeyecek öğrenciler iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılı birinci döneminde yapılan ölçme ve değerlendirme uygulamalarının sonuçlarına göre M E B Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nin ek ikinci maddesi kapsamında değerlendirilecektir. Devamsızlık durumu ile başarısız olunan derslerin sayısına ve özelliğine bakılmaksızın, başarısız olunan derslerin tamamından sorumlu olarak bir üst sınıfa geçilecektir. İkinci dönem sınavlarına girecek öğrencilerin iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılı sonuna ilişkin iş ve işlemleri nasıl yapılacak? Sınıfta kalma olacak mı? on sekiz sıfır beş iki bin yirmi bir tarihli uzaktan ve yüz yüze eğitim ile ikinci dönem sınav uygulamaları konulu resmi yazıda yapılmış açıklamalar doğrultusunda ikinci dönem sınavlarına girecek öğrenciler M E B Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nin ilgili maddeleri ve ek üçüncü maddeleri kapsamında değerlendirilecek olup devamsızlık durumu ile başarısız olunan derslerin sayısına ve özelliğine bakılmaksızın başarısız olunan derslerin tamamından sorumlu olarak bir üst sınıfa geçeceklerdir. Bu sayfanın linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Burada birçok soru sorulmuş ve M E B tarafından bu sorulara cevaplar verilmiş. Ee, buradan merak ettiklerinizi de okuyabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.